Merhabalar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sevgili dostlarım, kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bugünkü konumuzun başlığı Gençler Müjde. Artık devlette çalışabileceksiniz. Ehliyet, liyakat şeklinde seçtim. Devlette memur olabilmek için ne gibi şartlar var? Bu zamana kadar olamadıysanız artık ne değişecek de devlette çalışabileceksiniz? Bunları videomun ilerleyen dakikalarında kısa bir süre sonra ifade edeceğim. Bu müjdeleri almak için lütfen videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Ama bundan önce şu anki durumu, efendime söyleyeyim, bir tarihi süzgeç içerisinde mevcut hükümetin bu konularda neler yaptığını, neler yapmadığını kısaca ifade etmek istiyorum. Bundan 19 sene önce AK Parti kurulurken o zamanın mevcut şartlarına da çok iyi analiz ederek, şartlarını da çok iyi analiz ederek bazı vaatlerde bulundular. Bunlar neydi? Demokratikleşme vaadi. Başka neydi? 3Y'ye karşı mücadele sözüydü. 3Y neydi efendim? Yolsuzluklara karşı, yoksulluğa karşı ve yasaklara karşı mücadeleydi. Aslına bakarsanız 2011 yılına kadar da bu dört konuda da gerçekten çok başarılı oldular. Çok iyi mücadele verdiler. Fakir fukarayı gözettiler. Yolsuzlukların üzerine özellikle bilhassa gittiler. Hukuki süreç içerisinde, yasal süreç içerisinde bunlara sonuçlandırdılar veya bunlarla mücadele ettiler. Bunlara da kimse cesaret edemez duruma geldi. Yasaklar. Şu anda da en büyük sıkıntı olan, ona biraz sonra geleceğim ama düşünce suçlarını, efendime söyleyeyim, ifade özgürlüğünü, düşünce özgürlüğünü rahatlatan, özellikle Avrupa Birliği'ne uyum süreci içerisinde birçok yasaklar ortadan kalktı. İnsanlar rahatladı. İnsanlar yazmaya, çizmeye, efendime söyleyeyim, özgürce fikir beyan etmeye başladılar. Ama 2011'den sonra adım adım tekrar yoksulluk, yolsuzluk, yasaklar ve antidemokratik uygulamalar gelmeye başladı. Ve 2013'ten sonra da zaten biliyorsunuz bu işlerin artık önü alınamaz bir hal aldı. Şimdi yolsuzlukla mücadele noktasında hatta o kadar bir hoyratlık meydana geldi ki adı yolsuzlukla anılan bazı kişiler yapmışlardır, yapmamışlardır. Bunu ben bilemem. Bunu tabii ki kanunlar bilir, bunu mahkemeler bilir, bunu devletimiz bilir, bunu başındaki amirleri bilir. Bunlar çeşitli yerlere Kamuoyunda bilindiği için ifade ediyorum. Büyükelçiler yapıldılar. Genel müdür yapıldılar. Çeşitli kuruluşların başına başkan yapıldılar. Tabii millet bunu içine sindiremedi ve sindiremiyor. Ancak burada önemli olan hukuk düzeni yürüyen bir devlette bunların hesabının sorulması. Aklanırsa tabii ki hizmetlerine devam edebilirler. Ama hiçbir işlem yapmamakta, üstünü örtmekte milletin zoruna gitti ve bunları bir kenara not etti ve ediyor da elbette. İkinci olarak değerli arkadaşlarım, yoksullukla mücadele. Biliyorsunuz Türkiye'nin çalışan nüfusunun ne yazık ki %40'ı asgari ücretle çalışıyor. Ve asgari ücret de şu an açlık sınırının altında bir rakam. Ve insanlarımız gerçekten yoksul. Evli olan, iki çocuğu olan ve evi de kira olan bir insanın asgari ücretle geçinebilmesinin bu dönemde ne kadar mümkün olup olmayacağınızı kendi nefsinize uygulayarak bunu daha iyi tartabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bunun yanında kıyıda köşede kalan fakir fukara, garip kuraba o kadar çok insan var ki bunlarla ilgilenilmez oldu. Hatta ve hatta İşkur'un 6 aylık, 9 aylık, 11 aylık vesaire veya 12 aylık geçici işlerinde dahi bunları işe alırken partiye adam kazandırma, taraftar kazandırma bir menba olarak kullanıldı. Kullanılıyor da hali hazırda. Yani insanlar bir nevi buna mecbur ve mahkum ediliyor. Bu da tabii ki insanların mutsuz olmasına sebep oluyor. Değerli arkadaşlarım, işsizlik biliyorsunuz %15'e geldi dayandı. Bu koronavirüsten önce de böyleydi. Şimdi daha da artmış olabilir. Hatta gençlerde işsizlik daha da çok. Bu %30'a geldi dayandı arkadaşlar. Özellikle ve özellikle üniversite mezunları ne yazık ki şu anda birçoğu iş bulamama durumunda. Yani üniversite mezunlarında işsizlik oranı daha da yüksek. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ya 30 yaşına kadar evlenin. 30 yaşına kadar iş bulamayan insan, kendini dahi geçindiremeyen insan, anasının babasının eline bakan mahkum olan bir insan nasıl evlenecek, nasıl ev düzecek veya nasıl geçinecek? Tabii devletimizi yönetenlerin bunlara çok acilen ve acilen çözüm bulması lazım, çare bulması lazım, özel sektörün önünü açması lazım. Özel sektörün yatırım yapmasında korkunç bürokratik engeller var. Tabii ki başkanlık sistemi getirilirken ne denilmişti? Bürokrasi ortadan kaldırılacak, işlemler hızlanacak, Türkiye uçacak.
İnanın şu anki bürokrasi Türkiye, beni bildiğimden beri Türkiye Devleti'nde hiç olmayan bir bürokratik oligarşi var, bir bürokrasi uygulaması var. Bunlara daha sonraki bir videomda geleceğim. Dolayısıyla yatırımcının önü açılmadığı için de yeni iş yerlerinin açılması veya mevcut işlerinin büyütülmesi, bunun yanında istihdamının artırılması da söz konusu olmuyor. Olmayınca da gençler işsiz kalıyor. Diğer bir şey de yasaklarla mücadele konusunda. Yine dediğim gibi hükümet 2011'e kadar çok iyi mücadele ettiği bu konuda ne yazık ki eski günleri mumla aratır bir duruma geldi. Nedir bunlar? Özellikle ve özellikle değerli arkadaşlarım, düşünce özgürlüğü ve düşünceyi ifade etme özgürlüğü, fikir özgürlüğü, fikrini ifade etme özgürlüğü ne yazık ki şu anda yok denecek kadar bir durumda. Yani eleştiremiyorsunuz. Özgürce fikirlerinizi ifade edemiyorsunuz. İfade ettiğiniz zaman bir tweet dahi paylaşmış olsanız, ya acaba işte hakkımda bir dava mı açılacak, soruşturma mı açılacak diye insanlar veya size yürürken yolda bir mikrofon uzatsa herhangi bir televizyon kanalı, burada fikrini, insanlar fikrini ifade etmekten kaçınıyor. Bu da tabii ki 21. yüzyıl Türkiye'sine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi laik, demokratik, sosyal bir hukuk devlete yakışmayan bir noktada. Gazetecilerin tutuklu olarak yargılanması. Efendim tutukluluk biliyorsunuz bir tedbirdir nihayetinde. Ama sırf fikrinden dolayı efendim insanlar yargılanırken tabii yargılansın. Eğer devletin, milletin birliğine, bütünlüğüne, anayasaya aykırı davranmışlar ise, devleti yıkmaya yönelik bir ifadeleri olmuş ise yargılansınlar mutlaka. Ama tutuksuz yargılanmalarında büyük fayda var. Türkiye demokratikleşme noktasında, demokratik ülkeler noktasında efendime söyleyeyim gazetecilerin en çok içeri girdiği ülkeler arasında olduğundan da bu da Türkiye'nin dış dünyada imajının ne yazık ki çok gerilerde kalmasına sebep oluyor. Değerli arkadaşlarım, şimdi gelelim asıl konumuza. Nasıl devlet memuru olacaksınız? Yine eskiden bir örnek vermek istiyorum. Belki genç olan arkadaşlarımız rahmetli Bülent Ecevit'in başbakanlığı dönemini bilmezler. En son 2001'e kadar üçlü hükümet vardı. Anasol hükümeti, yani Anavatan Partisi, Demokratik Sol Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi. Bu üçlü hükümet, koalisyon hükümeti ne kadar devlet memurluğu olurken o zaman sınav da yoktu. Direkt mülakatla alınırdı. Müracaatlar alınır. Orada mülakatla o zamanki iktidar kendi yandaşlarını, kendi adamlarını devlete yerleştirirdi. Devlet memuru olurdu. Yani bir nevi kendi adamlarıyla doldururdu. Yandaş iş verme mekanizmasıydı veya kadrolaşma hareketi şeklinde kullanılıyordu. Fakat rahmetli Ecevit, Allah rahmet eylesin, dedi ki burada bir haksızlık var, hakkaniyetsizlik var. Dolayısıyla KPSS sınavını çıkardılar. KPSS sınavına giren çocuklar, gençler, memur olmak isteyenler, devlette çalışmak isteyenler en yüksek puanı alanlar aşağıya doğru sıralanıyordu. Ve orada mülakatsız olarak direkt devlete işe başlıyorlardı. Efendim şöyle diyebilirsiniz. Efendim işte güvenlik soruşturması. Arkadaşlar güvenlik soruşturması arkadan gelir. Dolayısıyla böyle bir sistem geliştirmişlerdi ve bu sistemde AK Parti döneminde epeyce bir devam etti ve insanlar devlette çalışır duruma geldi. Arkadaşlar, devlet hepimizin devleti. Sağcı olsun, solcu olsun, şu partiden olsun, bu partiden olsun. Bu devlet herkesin devleti. Yani devletini, milletini, bayrağını, vatanını seven, efendime söyleyeyim, devletin bekası için, milletin selameti için hayırlı düşünen herkes, yani vatan haini olmayan herkes devlette görev yapabilir. Tabii buradaki esas olmazsa olmaz ehliyet ve liyakat meselesi. Yani orayı hak etmesi lazım. Sınavsa sınavdan yüksek puan alması lazım. Üniversite ise üniversitesini bitirmesi lazım. Alınan şartları taşıması lazım. Ehliyet ve liyakat. Fakat AK Parti döneminde bu işte değiştirildi. KPSS sınavına ek olarak hepinizin bildiği gibi bir mülakat sistemi getirildi. Bu mülakat sisteminde değerli arkadaşlarım, örneğin diyelim ki KPSS sınavından 50 aldınız. Fakat mülakata giriyorsunuz. Parti teşkilatının herhangi bir kademesinden, eğer herhangi bir kademesinden bir referans getiremediyseniz mülakatta özür dilerim KPSS'den 90 aldınız örneğin. Parti teşkilatının herhangi bir kademesinden bir referans getiremezseniz efendim mülakattan 50 alıyorsunuz ve hiç sıralamaya girme şansınız yok. Tam tersi 50 aldınız, referansınızı getirdiniz, size mülakatta bir 90 veriyorlar, güle oynaya gidiyorsunuz. Tabii bu kul hakkıdır değerli arkadaşlarım. Adalete sığmaz. Ki İslamcılara göre, aslında insanlığa göre adalet, adalet, adalet. Hazreti Ali'nin buyurduğu gibi devletin dini adalettir, hakkaniyettir, kul hakkına riayet etmektir. Ben iktidarda bulunan arkadaşlarımın anlayacağı dilden bir seslenişte bulunmak istiyorum. Bu Çağrı filminde de çok güzel ifade etmişler idi. İlk Müslümanlar böyle garip, gureba, kimsesiz olanları Hazreti Peygamber Habeşistan'a gönderdi. Orada da Mekke elçileri gelerek efendim bunlar devletimize kafa tuttular. Bunlar bize karşı, bunlar terörist, verin dedi. Habeş kralı Necaşi de bunları tam verecekti iki devletin arası bozulmasın diye. Orada Müslüman heyetinin temsilcisi dedi ki ya Necaşi, Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz bizi sana Necaşi adil bir hükümdardır diye gönderdi. Bizi dinlemeyecek misin dedi. Ve Necaşi de orada resmen şoklandı. Adil bir hükümdar. Ve onları da dinledi adaletli bir şekilde, haklı olduğunu anladı ve onları Mekke hükümetine teslim etmedi. Yani şunu söylemek istiyorum. Adaletli olmak lazım. Kul hakkına riayet etmek lazım. Niye? Bu dünyanın öbür dünyası var. Bu kim için? İnananlar için. Bu kim için? Mevcut iktidarda siyasal İslam'ın temsilcileri için bunların olması gerekmekte. Yoksa gençlerimiz mülakatta elendikleri için parti ile devleti çoğu zaman birbirine karıştırıyorlar. Ve diyorlar ki efendime söyleyeyim devlete küsme durumuyla karşı karşıya kalıyorlar. Oysa devlet hepimizin devleti. Hepimizin dedeleri Çanakkale'de can verdiler, kan döktüler. Efendime söyleyeyim. Hiç kimsenin siyasi görüşü sorulmadı orada. Allah hepsine rahmet eylesin. Öyleyse devletimize sahip çıkmamız lazım. Devlete küsmemek lazım. Partiyle devleti karıştırmamak lazım. Müjdemiz ne? Şimdi nasıl olacak? Biliyorsunuz Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu parti programında şunu açıkladı. Dedi ki hakkaniyete uymayan, adalete uymayan, kul hakkına uymayan mülakat sistemini biz ortadan kaldıracağız. Siyaseten bu işlere bakmayacağız. Siyasi görüşü, dünya görüşü, inancı ne olursa olsun, eğer ehliyet ve liyakata uygunsa, sınavlardan yeterli başarılı sonuçlar almışlar ise Türkiye Cumhuriyeti her vatandaşı devlette görev yapabilir. Bu arkadaşlar çok güzel bir müjde. Dolayısıyla Ahmet Bey'e de çok teşekkür ediyoruz burada Sayın Genel Başkan'a. Tabii bu ne zaman olacak? Yapılacak ilk gelen seçimlerde eğer Gelecek Partisi iktidar olursa veya iktidar bloğunda yer alırsa bu sözünü o zaman hatırlatırsınız. Ama seçimlerde de siz bu verilen sözleri lütfen hatırlayınız. Bir tarafa not ediniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. En güzel günler sizin olsun. Allah devletimizi, milletimizi ve tüm insanlığı bu koronavirüs belasından, hastalığından, derdinden bir önce korusun diyorum. Saygılarımla.